Ada Kreatif ekibi olarak Bursa Rising City Gayrimenkul Fuarı'ndayız. Birbirinden değerli firmalarla İnşaat Burada dergimiz için önemli röportajlar gerçekleştireceğiz. İlk konuğumuz da Güler İnşaat A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Necati Güler. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkürler.
İlk olarak fuarı sor- soralım. Katılım amacınız neydi? Nasıl buldunuz fuarı? İkinci günündeyiz. Değerlendirmelerinizi alalım.
Gayrimenkul fuarına bu dördüncü yılımız. Ee, ilk üç yılı N G T olarak katılıyorduk. Şu an Güler İnşaat olarak katıldığımız fuarda e, üç tane projeden bir maket, iki de tanıtım şeyiyle tanış, katıldık. E, fuardan beklentiler satıştan ziyade bilinirlik, artı rakiplerimizi tartmak, görmek. Bu yılki fuarın çok e, beklentisini yüksek tutmamamızın nedeni zaten ülkedeki şu anki e, durumu biliyoruz ama ona rağmen ümitliyiz. Katılmak da gerekiyor. Bursa'daki fuarların güçlenmesi için aslında bütün arkadaşlar katılıp daha da güçlü bir fuar yaratmak. Ama katılmayanlar da var. Biz e, katıldık, katılmaya da devam edeceğiz. Güler İnşaat e, otuz yıla yakındır piyasada. Üç tane firmamız var. İki ortaklı, bir de kendi firmamız Güler olarak. Tecrübeliyiz, mesleğimiz bu. Onun için e, daha farklı, daha e, güvenilir, daha müşteriye ve insana yönelik projeler yapmaya çalışıyoruz. Projelerimizden Ekol Kent adı üstünde e, ekolojik yeni yeni e, duyulmaya başlanan işte elektriğimizi üretip ortak alanlarda onu kullanmak, gri su dediğimiz yağmur sularını sulama ve e, binalarda ikinci defa kullanabilme, e, çöp ayrıştırma özellikleriyle projeler yapıyoruz ve bu projelerin de öncüsü olmak istiyoruz.
Evet, peki e, katıldığınız projelerle ilgili fuar için e, hazırladığınız özel kampanyalar, fırsatlar var mı onu da soralım.
Yani fuarlarda her zaman olduğu gibi iki üç puanlık artı indirim. İndirim her zaman yapılıyor. İndirim müşterinin ödeme gücüne göre, verdiği peşinata göre, yaptığımız vadeye göre değişiyor. Fuara katılan müşterilere katılım formu doldurtturup şantiyemize veya satış ofisimize geldiklerinde onlara o söz verilen iki veya üç puanlık artı indirim. Bunu her yıl yapıyoruz. Bu yıl da yaptık.
Bir de satışlarda müşteri kişiye göre aradığı daireyi doğru bulup doğru projeye yönlendirmek. Yani sadece satış mantığıyla gitmiyoruz. Yani satarken o müşteriyi kazandırmak. Çünkü bir tane daire satmak bugün belki sizin işinize yarar ama ileriye dönüp baktığınızda e, o müşteriye doğru daireyi verip ona da kazandırırsak bu işin devamı olur. Yani o mantıkla yaklaşıyoruz müşterimize ve e, artı puanlarımız da var.
Peki yeni projeleriniz neler? Onu da soralım.
Yeni projelerimiz e, dediğim gibi bir fabrika, N G dokuz projesi, Ekolkent şu an gündemde olanlar ve ileriye yönelik e, Nilüferköy'de villa projemiz hazır olmasına rağmen yasa değişikliğinden dolayı şu an eski yasa yeni yasa adaptasyonu yaşıyoruz. Onu e, çalıştık. Fuarda da tanıtımını yapıyoruz. Ama sadece görsel ve şey üzerinde satış yok. Bir de e, Kayapa bölgesinde biraz daha farklı bir proje yapmaya çalışıyoruz. Bize her zaman sorulan şu, yani yurt dışında şu yapılıyor, İstanbul'da bu yapılıyor, Bursa'da niye yapılıyor? Biz inşaatçılar olarak e, yapamayacağımız e, bina veya şey yok. Bunun hesabı ve mimarisi yapıldığında, imar verildiği takdirde veya onay alındığı takdirde her türlü daha güzel siteler olabilir. E, yasayla her şey sınırlandırdığı için. Kayapa'da bir çalışmamız var. E, beş yüz elli konut beş bin metrede alışveriş merkeziyle ama e, yüksek katlı bina. on sekiz tane beş katlı bina yerine dört tane kule, diğerleri de beş ile sekiz kat arasında avlu şeklinde içeride e, güzel sosyal donatım, çok rahat otoparklar, her şeyi. Ama bununla ilgili e, bakanlık veya e, belediyelerle ciddi tartışmamız ve görüşmelerimiz oluyor. Yani bunu almadığınız zaman yerde herkesin sıradan yaptığı konutlar yapılmış oluyor ve bir özelliği kalmıyor. üç yıldır fuarda söylüyorum. Yurt dışı ortaklık, yabancı e, ortaklık artı içeride de biz güçlü firmalar birleşip daha iyi projelere imza atmak zorundayız.